Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunun adı neydi ya? Oyna ya da öl oynuyoruz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Uf. Başladık. 4 saniye kalmış. Hadi başladık. Yani bu oyun çok güzel bir oyun. Görmeniz lazım. Muhteşem ya. Muhteşem ya. Mükemmel. Mükemmel. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar, bu bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden ben durduruyorum. Oyun başladığında videoyu açacağım. Arkadaşlar, oyun başladı. Oo. O lan, bu kim?
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive. But those who do rewarded.
Oğlum, arkadaki tabloya bakar mısın ya?
<laughs>
Benim numaram kaç ya? Lan benim numaram kaç? Nerede benim odam? Bu mu? 19 galiba. Bakacağım. 19 değil mi benim numaram ya? Hadi çal. Ya benim numaram kaç ya?
For this game, everyone must copy the notes I play on the guitar, or else you will die.
Yapma ya, bu çok zor. Dur diye düşünüyorum. Çok zordur. Kazanmak istiyorum. Oğlum, ekran oldu ya. Gel ekran. Ekran.
3, 2, 1, go!
Gitar nerede? Dikkat edelim ya. He? Böyleymiş lan bu oyun, çok iyi.
Good job!
Başardım. Yes. Bir tane daha olacak. Kesin bak. Lan. Lan bir tane miydi? He, bir de odam 8'miş. Para geldi. Baya bir param var ha. Bir şeyler alırım belki. Okey. Ok. Yazmış. Lol. Ben geziyorum burada. Ha, şey işte. ATV uy reklam.
Players will have four buttons to press. If you press the wrong one, I may need to eat you.
Oyna ya da öl. Oğlum, nasıl bir oyunsun lan sen?
1, go!
Nasıl yapıyoruz lan? Anlamadım. <laughs> Bana yapmayın, bana yap. Ya ne olur bana yapmayın. Gözünüzü seveyim, yapmayın bana. Gel buraya. Yapmıyorum biz ya. Beni alırsa çok üzülürüm ha. Gözümün önünde öldü lan çocuk.
Good job! You did it!
Lan bana sıra gelmeden bitti. Böyle bir şey olabilir mi? Çok iyiydi. Of, bu en kolayıymış ha. Dın dın dın. Oğlum bayağı para geldi ha. Ne kadar geldi sayamadım. Lan bu Memphis miydi?
In this game, you'll be on the conveyor belt. You'll need to dodge the objects coming down the conveyor belt or else.
Yok be.
<laughs>
Bakacağız, göreceğiz.
3, 2, 1, go!
Lan! Lobi. Yeniden başlayalım, yeniden başlayalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yeniden başlayalım, yeniden başlayalım.
Welcome to the Mr. Greasy Game Show. If you wanna play, walk right inside one of the elevators.
Koş, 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 koş. Bam. Girdim içeri.
Thank you.
21 kişi var, oha. 24 yapalım hadi. Bir kişi daha gelsin. He, olur. Aşağı giriliyor. Oyun başladığında kaydı durduruyorum. Oyun başladığında konuşalım beraber. Oynayacağız. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Galiba bir adamla iç içe girdik. Böyle mistik bir görüntü oldu. Tam başladığında videoyu başlatayım. Arkadaşlar oyun başladı. Numara 15. Oo, ne haber?
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive. But those who do will be greatly rewarded. <laughs>
Acaba bu oyun ne kadar ha? Bilmiyorum da. Bam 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 bam.
Acaba alayım ben.
The game you're about to play is called the Cube.
Three, two, one, go!
Lan bu fotoğraf ne? Zıplayacağız. Nerede benim karakter? Hayır ya.
Good job!
Lan.
You did it!
Burada hiç kimse ölmüyor ki o zaman. Çok saçma. Tek atmalıydı. Ama atarsan en baştan başlayacaktık. Şükredelim ya. Bu açıdan oynayacağım lan. Dur yapayım. He, artık bu açıdan oynayacağım. Abartmayalım. En azından. Lan! Bu işler bu yüzden mi vardı? Oğlum mal gibi. Lan. He. Ya oğlum. Benim şeyimin önüne gelmiş.
You'll be playing the classic game of tug of war.
Ya bu çok kötü ya.
The losing side will have a very painful fate in a pool of lava.
Öf ya. Ben nedense bunu hiç kazanamıyorum ya. Çekme var artık, ona spawn atacağım şimdi. Ya ben oynamayayım, ben oynamayayım. Ne olur ben oynamayayım. Lan ben yes, ben oynamıyorum. İnşallah seni kardeşim ya, ben kaçayım ya. Bab. Bab. Aa! Ay, kaçamıyorum. Zıplayamadım da. Kim kazanacak? Dın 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 dın. Tövbe tövbe. Nimet varmış, oturamıyorum. Oo, öldü o kız. Balkon kazandı. Bakayım, balkon değil mi? Evet, balkon. Acaba ben gelir miyim?
Good job! You did it!
Lan muydu? Lan ben oynamadım bile. Böyle. Ya çok iyi. Oha, yukarısına bak. Sonraki oyuna. Oo, bu ne lan? Acaba içine gidebilir. Koş koş. Hayır ya. Bir oyun daha oynayalım.
You'll need to step on the correct tile color on the floor before the timer runs out, or else you'll be grinded to bits.
Ha. He, bu kolay ya. İnşallah ölmem, kolay. Tövbe yarabbim ya.
Three, two, one, go!
The next color is about To be selected.
Lan bilime.
Good luck!
Sarı. Tamam, kazandık. Lan uçuyor.
Good job. You did it.
Lan uçuyor. Oyun ne olur donma ya. Heh. Bir oyunda sonra bir oyunda bir oyunda. Kendimi candan izle. Oğlum bayağı kişi eğlendi he. Ya şunları eleyelim he. Şunları eleyelim. Birinci olalım.
Players will have four buttons to press. If you press the wrong one, I may need to eat you. <laughs>
Oğlum ben buna ne olur çıkmayayım bak. Çıkarsam çok kötü olur. Ya yine unuttuk. Şey ya. Ne olur beni almayın bak. Orada nasıl şeyin arkasında saklanıyor. Değil mi? Oğlum. Oraya çıkmak çok korkunç. Lan. Lan. Hangisine basayım? Hangisine basmam gerekiyordu? Ulan. Kim bak çok sinirlendim bak çok sinirlendim. Şeydekini izleyelim mi? Birisi çıkmadı. Bak başa ya gönderdi onları ya. Hayır ya ben ölendim. Elendim. Hadi o zaman arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Eğer videoya 15 like gelirse devamını çekerim. Bir sonraki videomuz ne olsun? Siz belirleyin. Brawl Stars olabilir. Minecraft olabilir. Bir de Roblox olabilir. Bu oyunlar olabilir. Hadi o zaman bay bay. Video bu kadardı.